Risalelerde asıl ve muzir musibet dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiyeye iltica etmek gerektir deniliyor. Bir musibetin dine dair olup olmadığı nasıl anlaşılır? Bunun ölçüleri var mıdır? Musibet-i diniyeden Allah'a sığınmak ne suretle olur?
Musibet dini de olur, dünyevi de olur. Dünyevi musibetler insanın dert planında işlerinin bozulması şeklinde olabilir. Bedenine, cismi hayatına ait, aile efradın hayatıyla alakalı bir kısım belalar, musibetler gelebilir. Hastalıklar olabilir, zelzele olabilir, taun olabilir, veba olabilir, sel olabilir, sari illetler olabilir. Bunların hepsi musibet. Hepsine birden bunlar mesaibi dünyeviye denir. Hepsine. Fakat mühlikat değildir bunlar. Yani insan burada çeker bazı şeyleri. Bunlar aynı zamanda necat vesilesi olabilir. Bir de toplum çapında musibetler olur. Hafizan Allah. İşte böyle kahtukala gibi şeyler olur. Ekonomik sarsıntılar olabilir. Başkaları o toplum için bu oyunlar oynayabilirler. Bunlara harbi darbe çekebilirler. Birinci Cihan Harbi'nde öyle bir harbi darbe çekildiğimiz gibi. İkinci Cihan Harbi'nde de çekiliyorduk, o zaman biterdik işte, tamamen biterdik. Fakat o gün bir tanesi nasılsa basiretle diyor ki böyle bir şeye girersek kaybederiz diyor. Öyle bir maceraya atılmadan son anda geriye duruyoruz, geriye adım atıyoruz. Hafizan Allah. Şimdi onların hepsi topluma musallat olmuş musibetlerdir yani. Bir musibet düşünün ki devletler muvazenesinde çok önemli bir muvazene unsuru. Asırlarca o bölgede dengeleri temin ediyor, tutuyor. O bölgede bir yönüyle kendi değişik musibetlere maruz kalıyor, karakolculuk yapıyor. Fakat başka milletleri siyanet ediyor, koruyor. Değişik vesilelere arz ettiğimiz şeylere gönderme yapabilirsiniz fikri yani. Alem-i İslam'ın o şeyinde, tarafında, o cephesinde yani şimalinde o millet olmasaydı alem İslam ne olurdu Allah bilir. Ve şu anda olanlar olurdu yani. Sürekli gelir gelir tepenize binerlerdi, ezerlerdi. Hadisin ifadesiyle ağzınızdakini alırlardı, sofranızdakilerini paylaşırlardı. İmkanlarınızın üzerine konarlardı, bizim derlerdi. Ve bura bizim derlerdi, buradan çıkmaya niyetimiz yok derlerdi. Hafizan Allah.
Asırlarca Cenab-ı Hak onları istihdam etti. Onlar musibetlere maruz kaldı fakat göğüslediler. Fakat birileri işte maceraya sürükledi koskocaman bir milleti. O milletin başına öyle musibetler geldi ki, hani Akif der ki umar mıydık tavanlar yerde yatsın rehneden bitap, eşiklerde yosun tutsun örümcek bağlasın mihrap. Umar mıydık cemaat bekleyip durdukça minberler, dikilmiş dört direk görsün serilmiş bir sürü mermer. Bir gün geldi, ülke o hale geldi. Bir başkası Yavuz Selim mezarından çıkıp bunu görsün. Ağlayarak söyler bugün. Ve kocaman bir millet böyle perişan, derbeder, payimar oldu demek daha uygun. Bu da musibeti milliyedir yani. Musibeti vataniyedir. Bunlar her birisi kendi çapında önem arz eder. Yani bir ferdin şahsına gelen musibet, bir sele maruz kalma, bir zelzelede bilmem, zelzele zede olma, işte bir rüzgarda yel zede olma, hapishanede hapishane zede olma filan. Bunlar ufak çapta şeylerdir. Ailesiyle olunca biraz daha büyür mesele. Kendi bölgesiyle, kariyesiyle, mahallesiyle olunca biraz daha büyür. Millet çapında böyle bir şeye maruz kalınınca o mesele daha da büyüktür. Ama engin vicdanlar o millet çapında olan şeyleri vicdanlarında duyarlar. Kendini olmuş gibi duyar. Dar vicdanlarda sadece kendi şahsi hayatları ve aile hayatlarıyla alakalı ızdırapları vardır. Sevinçleri vardır. Sevinçleri de dardır onların, sürurları da dardır. Onların elem duymaları, keder duymaları da dardır. Bir de ondan daha büyük mesele esas uhrevi hayatımız adına olması. Mesela fert şahsi hayatı itibariyle esas yıkıcı şeylere karşı açık olması. Mesela dini, diyaneti açısından, ibadet taatı açısından, Allah'la münasebeti açısından. Hafizan Allah bir döneme ait ben gördüğüm nesiller itibariyle diyorum, şüphesi olmayan, az buçuk okumuş insan, şüphesi olmayan insan yoktu. Zat-ı uluhiyet hakkında da şüphe vardı. Bu iman yaralı demektir. Melekler hakkında şüpheleri vardı. Haşr-ı neşr hakkında şüpheleri vardı. Farklı farklı inanç sistemleri filan. Böyle tabii gibi, evolüsyon tabii gibi, Darwinizm tabii gibi veya Lamarckizm tabii gibi bir şey, transformizm tabii gibi hep öyle telakki ediliyor. Bunlar hep hilkatın yerine, hilkatın sarsılmayan saltanatın yerine konuyordu. Halik-i Azam'ın yerine tekamüller filan konuyordu.
Şimdi bu dönemleri gördüm ben. O dönemde bütün millet sarsıntı içindeydi. Şimdi böyle bir dönem insanların dini hayatı adına, uhrevi hayatı adına çok önemli bir felaketti. Bir de bir millet çapında esas bu felaketin yaygınlaşması meselesi vardır. Mesela sokak alabildiğine kirlidir, kapkaçlar vardır, haramilikler vardır, hırsızlıklar vardır. Muslukların başında olan, hortumların başında olan insanlar milleti hortumlarlar. Toplum tefessü etmektedir, çürümektedir. İdare edenler toplumun sırtından geçinirler. İnsanlar ideolojileri uğruna birbirleriyle yaka paça olurlar. Hep felakettir bunlar, hep ızdıraptır. Dini diyanete ağzına aldığın zaman hemen irtica damgasını yersin. Allah peygamber dediğin zaman hemen irtica damgasını yersin. Kafirce bir laf, dinci demeye başlarlar sana. Mürteci demeye başlarlar, irticacı demeye başlarlar. Evet, bunlar da Diyanet adına, uhrevilik adına millete musallat olmuş musibetlerdir. Bu Hazreti Pir'in ifadesiyle kurdun gövdenin içine girmesi durumudur. Cemiyetin bünyesi artık buna dayanamaz. Çünkü kanını emen, damarlarını kesen düşmanını dost zanneder. İçeridedir hepsi bunların. Onlar yazar çizerler, onlar konuşurlar. Onlar değişik şeylerle gösteriler yaparlar. Onlar tenvim ederler, hipnoz yaparlar, toplum uyuturlar, istedikleri istikamete yönlendirirler. Onlar efkâr-ı amme yaparlar. Onlar akı kara karaya ak gösterirler. Ve toplum içinde sürekli gerilimler hasıl ederler. Bir yerde bir yanlışlık vardır. Doğrulara karşı o yanlışı kullanırlar, ittifak ederler. Yanlışa yanlış dememede firavunca temerrüde girerler, hayır demezler ona. Fakat beri tarafta bir yerde çok küçük bir mesele varsa, küçük bir mesele karşısında kıyametler koparırlar. Nuh tufanı olmuş gibi feryadı basarlar orada. Bunlar uhrevi musibetler ve dini musibetlerdir. Bu açıdan da dünyevi musibetlerden daha önemli olan esas uhrevi musibetler ve dini musibetlerdir. Çünkü onlar Allah'ın, insanların Allah'la münasebetlerine musallat olmuş şeylerdir. Diyanetine musallat olmuş şeylerdir onun. Öbür alemle irtibatına musallat olmuş şeylerdir. Onu Allah'tan, peygamberden koparmaya matuf musallat olmuş şeylerdir. Bu açıdan musibeti diniyeden her zaman Cenab-ı Hakk'a tazarru edip sığınmak lazım. Rabbi inni messeniye durru ente erhamur rahimin fasılda söyleniyor. Eyüp Aleyhisselam bedenine musallat olan şeylerden dolayı Rabbim bana zarar isabet etti diyor. Sen Erhamur Rahim'imsin diyor. Yunus bin Metta la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyor. Bunlar bir yönüyle ikisi de musibeti dünyeviyedir bunlar. Yani Yunus Aleyhisselam'ın da dünyevi hayatını tehdit ediyor.
Fakat asıl musibet işte diyor dine gelen musibettir o fasılda. Onlar eğer böyle musibeti dünyeviyeden bu ölçüde tazarru ve niyazda bulunuyor, Allah'a yalvarıp yakarıyorlarsa, musibeti diniyeden hakikaten gece gündüz biraz evvel söz konusu edildiği gibi başımızı yere koyarak içimiz yırtılırcasına, kalplerimiz yırtılırcasına Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazda bulunmamız lazım. Sadece diplomasiyle, sadece ferdi dehalarla, firasetlerle, idareyle halledilmez bu meseleler. Cenab-ı Hakk'a sığınmak, liyakatımızı ortaya koymamız lazım. Allah Müslümanları karşı tarafın gücüyle, kuvvetiyle değil, kendi güçsüzlükleriyle mağlup eder. Onunla münasebetleri zayıfsa, uhrevi münasebetleri yoksa, alakaları yoksa, Efendimizin arkasında değillerse, karşı taraftaki sinek bile olsa onlar yenilebilirler. Ama Allah'la münasebetleri kavi ise Allah kendiyle beraber olanları kurban etmez, feda etmez onlara. O bakımdan da bizim Allah'a sığınmamız, la havle ve la kuvvete illa billah deyip o cennet hazinelerine sarılmamız, onları araya koymamız, onların arkasına sığınmamız iktiza eder. Yani biz biz olarak kaldığımız sürece kimse bize zarar veremez. Çok tekerrür eden bir şeyle noktalamak istersek, aleykum enfusekum la yadurrukum ma zalle izehtedeytum. Kendinize bakın. Siz hidayette iseniz, doğru yolda yürüyorsanız, dalalet güruhu, dalalet zümreleri size zarar veremez. Allah'ın izni inayetiyle. O bakımdan da o musibeti diniyeden Allah'a sığınmalı. Ona karşı kapıyı, pencereyi, panjuru sonuna kadar kapamalı. Sürgüler vurmalı kapıların arkasına. Açılmaz hale getirmeli. Sağlam durmalı, dik durmalı, Allah'a yakın durmalı. Bugün olmazsa yarın Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Toplumun o mevzuda yetiştirilmesi lazım. Alıştırılmaları lazım. Temrin, egzersiz yapma, rehabilite etme toplumu. Oturduğumuz her yerde müzakereleri onun etrafında oluşturma, hep o türlü hususlara getirmek lazım. İmanın önemi, imansızlığın insana kaybettirdiği şeyler, cennetin çok hafife alınacak bir şey olmadığını, Allahsızlığın, bu tabiri kullanmak doğru değil de, fakat bir insanın Allah kabul etmeden yaşaması, hayatını zindan etmesi çok hafife alınacak bir konu değil. Efendimizsizliğin çok hafife alınacak bir konu olmadığını, sürekli bunların üzerinde durmak lazım. Yani bu mevzuda Örnek insanlar, sahabe-i kiram efendilerimiz, tabi'in ifham efendilerimiz, tebe-i tabi'in izam efendilerimiz. Yani bunlar bu hakikaten prototip hayatlarıyla, müstesna insan hayatlarıyla böyle tanıtılmasa bizde bir imrenme olmaz onlara karşı yani. Bir Hamza'yı Hamzalığıyla bilirseniz imrenirsiniz. Bir Ömer'i Ömerliğiyle bilirseniz, onun kendi çerçevesinde yani nasıl bir tip, nasıl bir tamamiyet içinde bilemezseniz imrenme olamaz yani. Ben de öyle olayım diyemezsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in konumu, vazifesi, sorumluluğu, sorumluluğu karşısında duyarlılığı, hassasiyeti, titizliği yani. Kendini intihar edecek kadar insanların dertleriyle dertmen olması. Kur'an-ı Kerim diyor orada. Nasıl bu insanlar iman etmiyorlar? Ne yaparım ben bunlar iman etmiyorlar? Onun için vurunuyor, dövünüyor. Yani zannediyorum esas bu olgun tiplerden, bu kamil insanlardan alınacak derslerle yerimizi belirleyebiliriz. Yoksa çok laubaliyiz. Yani millete nasihat edenler bile laubali. Onlar da gaflet içindeler. Onlar da esas imanın kadrine kıymetini bilmiyorlar. Durumu çok değerlendirmiyorlar. Böyle alem İslam'ın dertleriyle dertment değiller yani. Sonra kendi imanları adına da o kadar ızdırap duymuyorlar. Yani eskiler imanlarının gideceğinden korkarlarmış. Ben şimdi kimsede o korkuyu görmüyorum. Ben bugüne kadar böyle başını koymuş da şöyle sızlanan insanlara rastlamadım. Belki gizli yapıyorlardır. Allah'ın bahtına düştüm. Ne olur kurban olayım. Beni elli defa öldür. Fakat imanımın bir zerresini zayi ettirme. Bahtına düştüm Allah'ım, bahtına düştüm deyip uğunan bir insana rastlamadım. Ben yine bu toplulukta, bu güzide topluluk içinde alem İslam'ın dertlerini bir program halinde ele alıp da gece kalkıp hususi onun için bir hacet namazı kılıp bir tane insana rastlamadım. Dua etsin, içini döksün orada. Bazen de bayılsın, seccadesinde kalsın. Rastlamadım. Demek ki o meseleleri o seviyede önemsiyoruz. Demek ki bizim esasen bağlandık gibi göründüğümüz meselelere çok da öyle tam inanmamışız. Çünkü onun vaat ettiklerine inansa bir insan, o imanın size vaat ettiği şey ebedi saadettir, mutluluktur. Hafizan Allah, şirkin ve küfrün tehdit adını ortaya koyduğu şeylere gelince onlar da cehennemdir, ebedi husrandır, ebedi hizlandır. Bu sizin için böyle olduğu gibi başka insanlar için de böyledir. Hazreti Ömer saçını sakalını manastırda artmış bir insan karşısında ayaklarının bağı çözülüyor, yere yıkılıyor ağlayarak. Bu yaşa gelmiş diyor, Allah'ı tanımıyor, peygamberi tanımıyor.
Şimdi bu kadar böyle meseleye karşı yat, bu kadar aktüel meseleler içinde zihin kirliliği yaşarsak şayet, falan şu dedikoduyu yaptı, filan bu dedikoduyu yaptı, falan siyasi şöyle şu gevezelikte bulundu, filan bu gevezelikte bulundu. Biz bize ait meseleler hiç farkına varmadan yabancılaşıyoruz. Dini meseleler mevzunda hiçbir hassasiyetimiz yok. Din adına bir ilerleme cehdi gayreti de yok. Tabi böyleleri kendilerinin uhrevi hayatlarını, ebedi saadetlerini çok düşünemezler. Alem İslam'ın akıbeti adına da ızdırap duymazlar zannediyorum. Yani yeniden bir silkinip kendimiz olma mecburiyetindeyiz. Teala nü'min saaten diyor sahabi. Gel hele şöyle bir saat Allah'a iman edelim diyor. Sahabi diyor. Gel hele şöyle bir saat Allah'a iman edelim diyor. İsterseniz imanı yenileme şeklinde algılayabilirsiniz bunu. Yani silkip iman şeklindeki sırtımızda şu taklidiliği, şu şekliliği, şu suriliği atalım da tahkik-i iman makbuldür demişler. Her şeyi yeniden kendimizi inşa ederek, o inşa ettiğimiz bünyanı marsusun gölgesi altına girerek, sığınarak yeniden bir kere daha Cenab-ı Hakk'ı duymaya çalışalım. Evet, zannediyorum yani başta bizim iman etmemiz lazım. Ya eyyühellezine amenu aminu diyor Kur'an-ı Kerim. Ey iman edenler, hitap size. Allah'a iman eden diyor. Bir kere daha gözden geçirin onu. İman adına nerede duruyorsunuz? Onun size yüklediği her şeyi böyle aşk-ı şevkle götürme kararlı içinde misiniz? Diyor Kur'an-ı Kerim. Bu açıdan zannediyorum rabiteye çok ihtiyacımız var bizim. Temrine çok ihtiyacımız var. Oturup kalkılan her yerde o. Hele gelin şöyle biriniz bana yüreğimi heyecanla coşturacak, gözlerimi yaşartacak, insanca yaşama adına üç beş dakika kazandırsın falan. Böyle bir mülahaza yok. Bu en güzide de olmayınca, sizde olmayınca bu, bunu başkalarında aramamalı. Hiç kimse de aramamalı bence. Çünkü mesleğiniz itibariyle siz kapıları ardına kadar imana açık bir meslekte yürüyorsunuz. Hep iman deyip yürüyorsunuz. Ayetül kübralarla, ayetül suğralarla, ayetül vüstalarla hep iman arayışı içindesiniz. E, aradığımızın henüz onda birini bulamamışsak başkalarına anlatacak fazla bir şeyimiz yoktur. Kitaplarla olmaz bu. Bu kitaplar kalpte bir heyecan uyarıyorsa, eğer onu uyarmıyorsa o kitaplar da yerin dibine bassın, onlarla bir şey olduğunu zanneden mezar-ı mütaharrik bedbahtlar da yerin dibine bassın.
Kitapları da yakasım geliyor. Evet. Fakat öyle bir Ferdinand olmak da istemem. Çünkü bir şey ifade etmiyor kalplere. Sadece bencillik açılıyor. Egoyu büyütüyor. Sağda solda gevezelik yapma hissini coşturuyor. Gevezelik heyecanını tetikliyor. Demagoji yapıyoruz. Bilgiçlik taslıyoruz. Ama bunların iman hayatımız adına hiçbir faydası yok. Ümmeti Muhammed adına hiçbir faydası yok. Yes olsun diye demiyorum. Fakat kendimizi gözden geçirmemiz lazım. Ben bir müminde gördüğüm, görmek istediğim heyecanı görmüyorum. Yok öyle. Miraç yapıyor gibi namaz kılan insan. Miraca yükseliyor gibi geceyi ihya eden insan. Tenha zamanlarını tefekkürle derinleştiren insan. Halk içindeki halini, ahvalini örnek bir insan misaliyle süsleyen insan. Bakışlarında mana, dinleyişlerinde mana, sözlerinde mana, öpülecek gözleri, okşanacak kulakları, belki dinlenecek sözleri olan ağızlar, düşünen kalpler. Rabbi fir varham ente hayrur rahimin. Allah bizi insan eyleye. O da sitem ederken diyor ki Akif, nerede Müslümanlık? Bizden geçmiş insanlık bile, alemi aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördüm, hep makberededir. Müslümanlık bilmiyorum ama galiba göklerdedir. O şekil değildir, suret değildir, manadır, özdür. Doyma bilmeyen bir hisle derinliklere dalmaktır. O mevzuda kanaatsizliktir. Seni daha bilmek istiyorum, seni daha bilmek istiyorum, seni daha bilmek istiyorum. Belki bugünlerde o Ashab-ı Kehf'in okuduğu duayı çokça okumak lazım. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. İbn-i Beşiş'in salatında onu öyle dedikten sonra ic'alli min emri feraca ve mahraca. Mütekellim mualgayla geçerek ic'al lena min emrina feraca ve mahraca diyebiliriz. Yani ümmeti Muhammed için bir fereç, bir mahreç ihsan eyle Allah'ım.
Çünkü çok ciddi bir darlık söz konusu şu anda. Zannediyorum genel durumu bilemediğimizden dolayı işin vehametini anlayamıyoruz. Yani evladımızın eşimizle beraber bir kuyunun kenarında o kuyuya düşme ihtimali yüzde doksan dokuz virgül dokuz. Öyle bir durum karşısında bütün esbab bilkülliye sukut etmiş, haydi sırrı tevhid içinde nuru ahadiyet deyip Cenab-ı Hakk'a teveccüh zamanı. Halihazırdaki durumumuz ondan çok acı. Onu buna tercih ediyorsak insani değerlerden istifademiz o ölçüde demek. Müslümanlığa karşı alakamız da o ölçüde demektir. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dert ve ızdıraplarını vicdanında duymayan onlardan değildir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu açıdan Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeda. İc'al lena min emrina feracen ve mahraca.